Burada yapılan e, bu Mississippi dediniz değil mi?
Evet, bir tanesi. Bu kelimelerden bir tanesi.
Ha tamam peki. Evet, bunu söylerken düşüneceğim bundan <laughs> sonra bir daha bir telefonumuz daha var, onu da alalım. Alo.
Alo.
Merhaba efendim, buyurun.
Aa, iyi günler efendim, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler, buyurun.
Ee, ben e, diş etlerimde sürekli çekilme oluyor ve bunun tedavisinin mümkün olmadığını söylüyor diş hekimleri. Ne yapmak gerekir?
Diş etiniz çekiliyor, doğru anladık değil mi?
Evet.
Peki, çok teşekkür ederiz sorunuz için.
Rica ederim.
Evet, diş eti çekilmesi. Kimlerde görülüyor daha çok?
Diş gıcırdatanlarda, çok sert diş fırçalayanlarda, hatalı protez yapılmış kullananlarda bir sürü sebebi var.
Hı hı.
E, diş eti tedavi, diş eti tedavisi yapıldıktan sonra bu çek-, çekilmenin daha fazla olması engellenebiliyor ya da neden çekildiği ortaya konularak bu önlenebiliyor. Onun haricinde de bazı vakalarda çekilmiş diş etine değişik diş eti operasyonları, değişik greftlerle ekleme yaparak ağzın başka bir bölgesine alıp eklemeler yapılarak sağlıklı hale getirilebiliyor.
Hı hı. Peki diş eti çekildiğinde dişe zarar veriyor nihayetinde değil mi? Diş eti çekildiğinde dişe zarar veriyor.
Efendim? E tabii ki kemik dokusundan da kayıplar oluyor. Kemik dokusunda kayıp olunca artık diş sallanıp, evet.
Hı hı. Evet. Peki bir izleyicimizin sorusu var yine, der ki e, dişleri ayrıkmış. Bu dişlerimin ayrık olması bir sorun oluşturabilir mi diyor.
Kendi estetik görüşüne bağlı.
Hı, yani bunun dışında
Kendisi memnunsa tabii. Dişlerin aralık olup dişlerini yaptırmak istemeyenler olduğu gibi aralık olup yaptırmak isteyenler de var.
anladım ama bu ayrık olması hani herhangi sağlık açısından herhangi bir sorun teşkil etmiyor.
Hayır hayır, kendisi memnunsa bir problem yok. Eğer kemik kaybı yoksa, sağlıklıysa herhangi bir problem yok.
Peki. Peki. Şimdi dedik ki e, dolgular için de e, olan son teknolojiyi öğrendik sizden. Şimdi tabii e, gerekirse diş çekilir dediniz az önceki sohbetimizde.
Evet.
Hani hastanın sağlığı açısından da gerekirse o diş oradan alınır.
Evet.
E, şimdi alındıktan sonra biz tabii o boş görüntüleri çok fazla sevmiyoruz biliyorsunuz. Ve mutlaka hani oranın tamamlanmasını istiyoruz. Ama siz bir hekim gözüyle ne düşünüyorsunuz?
Şimdi diş kaybınız var. Bunu mutlaka gidermeniz lazım. Birincisi estetik açıdan, ikincisi fonksiyon açısından.
Hı hı.
Üçüncüsü de e, sosyal hayatınız açısından diyelim.
Hı hı.
Zaten estetik de sosyal hayata giriyor. Bunu iki şekilde tamamlatabilirsiniz. E, birincisi protez yaptırarak. Yani e, bir diş eksikliğiniz var. O bölgeye diş yaptırmak için sağlam iki dişinizi küçülterek üzerine bir köprü uygulatabilir ve diş eksikliğinizi giderebilirsiniz. Ya da hayır ben sağlam dişlerime dokunmak istemiyorum derseniz çene kemiğinize müsaitse çene kemiğinize bir implant uygulatarak, implantlar biliyorsunuz titanyumdan yapılmış özel vidalardır. Bunu uygulatarak e, eksikliğinizi giderip bu implantın üzerine de bir protez yaptırabilirsiniz. Ki artık tavsiye ettiğimiz sağlam dişlere dokunulmaması, eğer çene kemiği de müsaitse üzerine implant yapılması.
Hı hı. Hı hı. Şimdi implantta da tabii yeni gelişmeler var. Ee, şimdi bizi düşündüren bir uygulamaydı implant. Çünkü baktığınızda işte hani o titanyumun çene kemiğine yerleştirmesi, daha önceki programlarımızda da konuşmuştuk. Hatta ilk çıktığı zamanlarda konuşuldu bu.
Hı hı.
Ee, sonra üzerine protez yapılması ama e, program öncesi biraz sohbet ettiğimizde bu sürelerin artık yoka indiğini öğrendik.
Aynen o şekilde. Şimdi klasik yöntemde implant nasıl yapılır? İşte E, implantı çene kemiğinin içine yerleştiriyorsunuz.
Evet.
O yüzden ağız içine baktığınız zaman çene kemiğini direkt göremiyorsunuz. E, bu operasyon şu şekilde gerçekleşiyor. Diş etini kesiyorsunuz, açıyorsunuz ve kemiği görüyorsunuz.
Evet.
Kemiği gördükten sonra implantın yuvalarını değişik frezlerle açarak yerleştiriyorsunuz ve kapatıyorsunuz. İyileşmesini bekliyorsunuz.
Bu iki üç ay alıyordu galiba, değil mi?
Bu bir buçuk alt çenede, bir buçuk üst çenede iki ay gibi bir zamana indi artık tedavi süreleri. E, fakat e, artık yeni teknolojide şöyle bir şey var. Hastanızın kemiğinin kalitesini hani böyle elinizle iterek hissedeceğiniz bir şey değil. Ancak frezle deldiğiniz zaman hissedebiliyorsunuz. Hastanızdan artık yeni teknolojide üç boyutlu bir görüntü alıyorsunuz. üç boyutlu görüntünüzü bilgisayar ekranınıza götür, getiriyorsunuz ve kemiğin nereleri en sağlam yer? Yani ben buraya vidayı yerleştirirsem, işte tabii bu arada sinirleri ve anatomik boşlukları olan mesafeleri de göz ardı alıyorsunuz. Yani implantımı öyle bir yerleştirmeliyim ki bu tam kemiğin ortasında olmalı, en sağlam kemikte olmalı. İşte boyunu seçerken işte sinire denk gelmemeli. Çünkü sinire denk gelen implantlar hasta ağzında uyuşukluğa sebep oluyor. Ya da üst çenede anatomik boşluk varsa sinüs boşluğunu delmemeli gibi bir sürü kriterleri göz önünde bulunduruyorsunuz.
Hı hı.
Artık bu kriterleri bilgisayar ekranında hastaya operasyon yapmadan önce geçiyorsunuz bilgisayarınızın karşısına, çayınızı elinize alıyorsunuz ve hesap ediyorsunuz. İşte burada bu sinir var, burada şu var, ben şu kadarlık bir implant koyarım. İşte çene kemiğinde en güzel yeri bu.
Hı hı.
Bilgisayar da bunu yerleştirdikten sonra artık bunu pratiğe dökmek kalıyor. Bunu pratiğe dökmek de şu şekilde. Bu verdiğiniz bilgiler navigasyon denen ya da robotik cerrahi denen bir cihaza aktarılıyor. Bu cihazdaki bilgiler sizin kullandığınız el aletine bağlanıyor. El aletinizden bir parça da hastanın ağzına bağlanıyor ki doğru yeri bulasınız diye. Şöyle bir örnek vereyim. Örneğin implantı şu dairenin içine koyacağız. Tam şu noktasına koyacağız ve on bir buçuk derecelik bir açıyla koyacağız diyelim. İşte siz geliyorsunuz, geliyorsunuz, cihaz sizi yönlendiriyor. Navigasyon adı üzerinde navigasyon bir yönlendirme. Size bunu işte biraz daha eğin, biraz daha getirin diye ekranda görüyorsunuz ve siz implantı yerleştirmeye başlıyorsunuz.
Hı hı.
İşte o verilere göre yerleştirmiş olduğunuz implant sizin en doğru yere yerleştirdiğiniz implant.
Hı hı.
Ve kemik yoğunluğu da sağlamsa üzerine hemen bir geçici diş yapabiliyorsunuz. Yani dişsiz hastanız kliniğinizden dişli olarak ayrılabiliyor.
Evet.
Ben hep şu örneği veriyorum. İşte ben buraya yabancıyım ve elimde bir tablo hediye getirdim size. Siz de bana dediniz ki şu duvarın neresini hoşunuza gidiyorsa oraya asabilirsiniz. Ama ben bilmiyorum ki duvarın arkasında elektrik kablosu olabilir.
Hı hı.
Su borusu geçebilir ya da sizin bu canlı yayın e, sistemini yöneten kablolar geçebilir. Bir tanesine denk gelirsem işte vücutta o da sinir gibi, başka anatomik boşluklar gibi.
Hı hı.
O zaman olmaz. Ama ben bilirsem ki bu üç boyutlu görüntüyü alıp işte bu duvarın en sağlam yeri, betonun en sağlam olduğu yer işte köşeden yirmi yedi buçuk santimde olan mesafedir diye. İşte oraya çakarsam işte bu tablo siz burada kaldığınız sürece hep orada asılı kalır.
Hmm, anladım. Yani dolayısıyla
Ya da bir tuğla boşluğuna gelebilirsiniz. Çaktım zannedersiniz. Üzerine tabloyu koyarsınız. Tablo aşağı dökülür.
doğru. O da o da bir risk.
Aynı onun gibi.
Bir izleyicimizin sorusu var yine. Almanya'dan, der ki implant yaptırmayı düşünüyorum ama bunu ülkemizde yaptırmayı düşünüyormuş. Ne kadar zaman e, e, ayırmam gerekiyor bu, yani Türkiye'ye geldiğimde?
Şimdi efendim şöyle, implant e, bir günde uygulanabilir hastanın ağzına.
Hı hı.
Kaç tane implant uygulanacaksa, örneğin alt çeneyi düşünelim.
Hı hı.
Alt çenenin hepsi bir günde yapılabilir.
Hı hı.
Alt çeneye minimum altı tam dişsiz hastalarda, işte maksimumda on iki on dört tane kadar implant uygulayabilirsiniz. Çene kemiği müsaitse implantlar hemen yapılıp üzerine hemen geçici bir diş yapılabilir.
Hı hı.
Eğer çene kemiği müsait değilse çene kemiği müsait hale getirilir. Hasta gider veya kalır. Daha sonra bir buçuk ay sonra üzerlerine implant konabilir.
Hı hı.
Ya da çene kemiğine pek güvenmiyorsanız, işte bu çok sağlam değil diyorsanız, o zaman da implantlarınızı uygularsınız. Hastanızı bir buçuk ya da iki ay sonra tekrar üst protezlerini yapmak için kliniğinize davet edebilirsiniz.
Yani bir geliş gidiş de olsa ortalama iki ay gibi bir zamanda tamamlanmış olur.
Tabii.
E, maliyet soruluyor.
Telefonda
Yaklaşık yaklaşık bir rakam vermek mümkün müdür? Yani hani bir diş için konuşalım mesela. Ortalama bir değer. Tabii ki mutlaka hani uygulamalara göre değişir ama.
uygulamaya göre değişiyor. Bunu vermesek, çünkü bu e, bir televizyon programında konuşmuştuk. Rekabet Kurulu tarafından hoş karşılanmıyor.
Ha öyle mi?
Evet.
Peki tamam. O zaman sormuyoruz, <laughs> vazgeçtik. Şimdi e, gerçekten çokça soru gelmeye başladı. E, bu enteresan bir soru sormak istiyorum gerçekten. Süt dişleri kök hücre amacıyla saklanabilir mi diyor. Böyle bir uygulama var mı?
Şimdi efendim böyle uygulamalar var. E, alıyorsunuz hastanızın işte süt dişini. Fakat süt dişi her çektiğin süt dişi değil.
Hı.
Bu, bu dişin bazı özelliklerinin olması lazım. Yani içinde bir kısım e, canlı pulpa dediğimiz özünün olması lazım. İşte çürük olmaması lazım ki ve bunu sizin alıp o merkeze, genelde bunlar yurt dışında, belli bir zaman içinde ulaştırmanız gerekiyor.
Hı hı.
Ama artık bunu yirmi yaş dişleri için de söyleniyor.
Hı hı.
yirmi yaş dişlerinizi de alıp kök hücrede kullandırabilirsiniz. Bununla ilgili çalışmaları bekliyoruz. Aynı şeyler kan için de söylendi zamanında.
Hı hı.
Hani net bir şey konuşup e, yanlış yönlendirmek istemiyorum izleyicileri.
Peki. Ee, yine bir izleyicimizin sorusu var. Diyor ki diş hastaları dişleri yaptırdıktan sonra memnun olmazlarsa bunları tekrar yaptırma hakları var mıdır? Bu hekime göre değişir herhalde, değil mi?
Şimdi bakın, biz hekimler hep hastalarımızın iyiliği, onların mutluluğu için. Çünkü biz gazetelere sayfa sayfa ilan versek de bizim için ağızdan ağza dolaşan şeyler önemli. E, memnuniyetsizliğini zaten kendi hekimine söylediği zaman Ve eksikliklerini söylediği zaman hekiminin gidereceğini tahmin ediyorum.
Hı hı. Evet. Diş memnuniyeti zor bir durum ama değil mi? Yani hani şimdi
Ama teknoloji artık buna da yardımcı oluyor.
öyle mi?
Onunla ilgili bir şey anlatayım size. Eskiden protez işte hasta gelirdi, derdiniz ki hastanıza işte ben size şöyle bir protez yapacağım, böyle bir protez yaptıracağım, siz böyle olacaksınız.
Hı hı.
Aa ne güzel derdi ama hep böyle havada konuşma yani. İşlem bittikten sonra ben bunu hiç beğenmedim derdi hastanız. Artık hastalarınızdan ölçü alarak değişik bilgisayar programlarında hastanıza neler yapacağınızı gösterebiliyorsunuz.
Hı hı.
Ve o bilgisayardaki görüntünün birebir aynısını C A D C A M teknolojisiyle çıktı alıp hastanıza orijinal diş olarak takabiliyorsunuz. Ya da onları bir tarafa bırakın. Bir e, ölçü alıyorsunuz hastanızdan. E, alçı modelin üzerinde siz mumlarla hastanıza vermek istediğiniz şekli yapıyorsunuz.
Hı hı.
Hastanız da bunu beğen, evet ben bunu beğendim diyor. Bunu beğendikten sonra bunu bir ölçüyle hastanızın ağzına geçici bir malzemeyle aktarabiliyorsunuz. İşte bittiği zaman böyle olacak.
Hı hı.
İşte bu arada hastanız size şey diyebilir. Biraz daha kısa olsa ne olur? Biraz daha uzun olsa ne olur? İşte bunları yine mum ekleyerek yapabiliyorsunuz. Hah, bu benim hayal ettiğim diş dediği zaman da birebir aynısını yapma imkanınız var.
Bu çok önemli biliyor musunuz? Çünkü ben protez yaptıran biri olarak söylüyorum bunu.
Evet.
Şimdi e, yaptırıyorsunuz. Şimdi ağzınızın bir durumu ve şekli var şu an.
Evet. Her şeyinizi değiştiriyor.
E, yeni Evet, yani hani o kadar mutsuz oluyorsunuz ki çünkü aklınız burada. Yani hani konuşurken, yerken, içerken ve o dişe alışmak vakit alıyor gerçekten.
Bakın e, hiçbir işlem yapmadan sadece bir hastanızın dişlerinin köşeli, köşelerini yuvarlamanız hastanızın yüz ifadesini değiştiriyor.
Değil mi?
Şeyleri düşünelim en basitten. İlkokul çağındaki Cinali vardı ya.
Hı hı.
Cinali gülerken nasıldı? Ay şeklinde bir şey. E bu ayı ters çevirdiğiniz zaman sırıtan şey yani mutsuz biri oluyor.
Mutsuz bir insan.
İşte dişlerde böyle ufacık köşelere verdiğiniz hareketler, ufacık verdiğiniz eğimler, ufacık uzatmalar has, yani insanı öyle bir değiştiriyor ki ve kimse de bunu dişin yapacağına inanmıyor.
Hı hı. Doğru. Hı hı.
Sende ne var? Sen ne yaptırdın? Burnunu mu kaldırttırdın? Dudağını mı şiştirdin? Halbuki hoş, hoş bir şekilde anlaşılmayacak şekilde yapılan bir diş protezi hastaya mükemmeliyet katıyor diyebiliriz yani.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü her, her kimse yormuyor ama dişini. Dikkat ederseniz yok dudağını mı yaptırdın, kaşını mı gerdin, saçını mı kestirdin?
Evet, doğru.
Herkes ilk başta oraları düşünüyor, en son dişi düşünüyor.
Evet, evet. Di- Diş doğru aslında.
Ama diş yapıyor bunu.
Doğru doğru bir gülümseme gerçekten insanın yüz ifadesini değiştirir.
Hatta şöyle mesela ben kendi hastalarımdan şöyle yapabilirim. Ön, ön dişi eksik gelen hastalarda genelde dikkat ederseniz erkek hastalarda hep şey vardır, bıyık uzatma vardır.
Hmm.
Böyle aşırı derecede uzatırlar ki o eksiklik gözükmesin, o çürük gözükmesin diye.
Hı hı.
Mesela ön dişleri ayrık olan ya da ciddi çürükler olan bayanlar veya bireyler genelde konuşurken elleri hep böyledir. Artık tik haline gelmiştir.
Evet, doğru.
O yüzden
Evet doğru. Artık hiç de zor değil. Bunun dışında mesela hani var olan dişlerimizin daha güzel görünmesi için de uygulamalar var değil mi? Yani hani dişlerimizi kaybetmeden veya onlara hiç müdahale etmeden de.
diyelim dişleriniz mükemmel.
Nerede? <laughs>
Ee, bir tek renginde problem var.
Hı hı.
Tek yapacağınız iş beyazlatma yaptırmak.
Hı hı.
Beyazlatma yaptırarak daha çok ön plana çıkarabilirsiniz dişlerinizi. Daha canlı, daha dinamik bir görüntüye sahip olabilirsiniz. Çünkü gülüşler de çeşit çeşit.
Hı hı.
Sportif gülüş, işte daha e, genç gülüş.
Öyle mi? Bizde gülümseme tek, bildiğimiz tek yani. <laughs> Peki ne güzel aslında e, tabii bu tür alternatiflerin olması, çünkü gerçekten gülümseme insanın ifadesini ruh halinde çok değiştiren bir şey. Yani hani keşke e, sürekli gülümseyebilsek, hani yaşadığımız ortam şartlar da buna müsaade etse, değil mi?
<laughs> Tabii.
E, şimdi peki süremizin sonuna yaklaşıyoruz yavaş yavaş, o yüzden biraz toparlamam gerekiyor artık. E, diş sağlığımızı korumak önemli ve programın başında söylediniz. Sizlere ne sık aralıkta gelmemiz lazım diş sağlığımızı korumamız için?
Dediğimiz gibi bütün eksikliklerinizi tamamlattıktan sonra altı ayda bir hekim kontrolüne gitmeniz yeterli olacaktır.
altı ay. Bundan e, yani ama süreyi çok uzatmamak lazım galiba, değil mi?
Tabii. Ya tabii ki diş hekimine hani oturup böyle arada bir uğrayacak bir birey olarak da şey yapabilirsiniz. Hani bu insanları biraz anlamak güç bazen sağlıkla ilgili konularda. Aracınızın bir yerinden ses geldiği zaman tamircilerden ayrılmıyorsunuz.
Tabii ama o araba.
Yani.
Çok teşekkür ederim geldiğiniz için.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
Süremizin sonuna geldik. Gerçekten hem yeniliklerden bahsettiniz, bazılarından haberimiz yoktu. Çok da sevindik gerçekten. Hem dişlerimizi kaybetmeden yeni diş sahipleri olabildiğimiz için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Evet efendim, geldik bugünkü süremizin sonuna. Bugün yeni teknolojileri konuştuk, dişte neler var bunları öğrendik ama işte süreyle sınırlı olduğumuz için bugünlük süremizin sonuna geldik. Eyvah ben kaçırdım acaba ne konuşuldu diyorsanız programımızın tekrarını küre nokta t v'den izleyebilirsiniz. Bugünlük gidiyoruz. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.
Hızlı ve güvenilir haberler cep telefonunuza geliyor. Abone boşluk haber yazıp